Merhaba, Kişisel Öğrenme Ağım'ın YouTube tarafına hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu bölümde sizinle yaratıcı öğrenmenin dört adımını paylaşacağım. Yaratıcılık ve öğrenme benim için oldukça elzem iki konu. Yani çünkü öğrenmek için aslında yaratıcılık gerekiyor. Yaratıcılık için de bence öğrenmek gerekiyor ve öğrenmeyi geliştirecek aradaki en etkili şeylerden bir tanesi de onu yaratıcı kılacak yöntemlerle aktarabilmekte. Kaldı ki eğitim hayatımız ne yazık ki bize yaratıcılık için çok fazla fırsat bırakmıyor. Hatta okulların yaratıcılığı öldürdüğünü hepimiz neredeyse deneyimleyerek öğreniyoruz. Hatta bu konuda Sir Ken Robinson'ın yaptığı TED konuşması en çok izlenen konuşmalardan bir tanesi. Merak ederseniz ona da bakabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok net bir şekilde, çok yalın bir şekilde bize aslında okulların yaratıcılığı nasıl öldürdüğünü anlatıyor. Yaratıcılık okullarda verilmediği ve iş hayatında aslında çok fazla istendiği için de yaratıcı geliştirecek alternatif yollar bulmak gerekiyor. Ben de bunu çalışmaları yaparken, araştırmaları yaparken gözüme çarpan ve çok da keyif aldığım bir modelden size bahsetmek istiyorum. M I T'nin Media Lab'in geliştirdiği öğrenmenin dört P'si adını verdikleri bir yöntemden size bahsedeceğim. Bu dört adıma verdikleri dört P harfi de aslında hatırlamayı kolaylaştıran bir şey. Bu dört P nedir mi diye sorarsanız proje, akran, tutku ve oyun. Şimdi burada P'ler nerede diye sorarsanız bunların İngilizce'ye bakmak gerekiyor. Yani Project, Peers, Passion ve Play. Bu dört kavramla M I T yaratıcılığın öğrenmesi için bir yöntem geliştiriyor. İsterseniz bu kavramlara biraz daha yakından bakalım. Birincisi proje, yani aslında yaparak öğrenme. Bir projeye fikir aşamasından sonlanmasına kadar olan sürecin tamamını kapsayan bir şey. Yani bir şeyi fikirden olgunlaştırarak, somutlaştırarak aslında meydana getirdiğimiz ve sonucuna erdirdiğimiz tüm her şeyi kapsıyor. Aslında proje bazlı öğrenme çok fazla popüler ve özellikle de işte üniversitelerde öğretmenlere çok da fazla verilen derslerden bir tanesi. Proje aslında burada şunu söylüyor. Bir fikir geliştirme aşamasını, bunları denemeyi, geri bildirimler almayı, geri bildirimler eşliğinde tekrardan projeye bakarak bunun revizisini yapmayı, yani geliştirmeyi, uygulamayı, uygularken farklı insanlarla etkileşime geçmeyi ve bunlarla beraber de aslında süreç boyunca da öğrenmeyi sağlayan bir şey. M I T Media Lab projeyi bir spirale benzetiyor. Spiral şöyle başlıyor. Hayal etmek. Ne yapmak istiyorlar? Bunun önce bir hayalini kurmak. Ardından bunu yaratmak. Yani hayal ettikleri şeyi somut hale getirmek. Üçüncü aşamada diyor ki paylaşmak. Bunu akranlarıyla, arkadaşlarıyla paylaşarak onlarla etkileşime geçiriyorlar fikri. Ardından da üretmeye başlıyorlar, birlikte geliştiriyorlar. Dördüncü adımda diyor ki üzerine düşünmek. Deneyimledikleri şeyin, yarattıkları, hayal kurdukları, yarattıkları, ardından da bunu paylaştıkları şeyin gerçekte nasıl olduğuna dair üzerine düşünerek bakıyorlar. Eksikler neler, neler geliştirebilir, ne eklenebilir ve buradan ne var aslında? Bunu tam olarak düşünmeye ve üzerine sorgulamaya başladıkları bir evre. Ardından tekrar başa geliyoruz ve yeniden hayal ediyoruz. Bunu çok daha farklı nasıl olabilirdi? Nasıl geliştirebiliriz? Var olan sürece neler eklenebilir? Aslında burası tekrardan hayal etmeye, tekrardan yaratmaya devam eden bir spirale dönmeye başlıyor. Dolayısıyla aslında süreç neredeyse sonsuz ve sürekli gelişim aşamasında devam ediyor. Proje sayesinde aslında işbirliği geliştiriyorlar, birlikte öğrenmeye başlıyorlar ve birbirini destekliyorlar. Bu da belki de aslında toplumun en çok ihtiyaç duyduğu şey. Birlikte çalışabilmek, fikir alışverişi yapabilmek, geri bildirimler alabilmek. İkinci aşama olan akranlar kısmı. İşte tam da burada devreye giriyor. İşbirliği ve paylaşımı destekleyen Bununla beraber de öğrenmeyi odağa alan, akranla oluşan birer topluluk oluşturmak. Bu topluluk birbirlerinin fikirlerini önemseyerek, birbirlerinin fikirlerinden, düşüncelerinden, yaptıklarından ve deneyimlerinden öğrenerek devam ediyor, büyüyor, gelişiyor. Akranlar birbirlerine öğretiyorlar. Çünkü öğrenen kişiler olarak hepimizin sosyal etkileşime ihtiyacı var, paylaşmaya ihtiyacı var. Bu deneyimi aktarmaya, birbirinin üzerine konuşmaya ve belki de daha çok olgunlaştırmak için de birbirimizin seslerini duymaya ihtiyaç var. Özellikle de hayal ettiğimiz, yaratıcılığa geliştiren şeylerde farklı bakış açılarına daha çok ihtiyacımız var. Ve akranlarla bunu yapabilmek, böyle bir öğrenme topluluğu oluşturmak işte bunun için çok güzel bir çözüm. Akranlar birbirlerinin yakınsal gelişim alanlarını da geliştirmek için çok güzel bir fırsat. Hatta daha önce bununla ilgili bir video yapmıştım. Kurumsal çalışanların yakınsal gelişim alanı diye. O videoya da bakmayı unutmayın lütfen. Çünkü yakınsal gelişim alanını birbirimizi destekleyerek geliştirdiğimizde var olan potansiyelimizin çok daha ötesine geçebiliyoruz. Ve akranlar da tam da işte bunu sağlıyor. Üçüncüsü tutku. Bir şeyi ne kadar heyecanlı yaptığımız, onlara ne kadar çok fazla istek duyduğumuz, ilgi duyduğumuz o konudaki merakımızı ve öğrenmemizi geliştiriyor. Dolayısıyla da öğrendiğimiz, keyif aldığımız, merak ettiğimiz şeylerin üzerine bir şeyler yapmaya başladığımızda işte o zaman fark yaratabiliyoruz. O zaman çok keyifle çalışıyoruz. Hatta birçok söz vardır ya hani, e, keyif aldığın işi yap. Çünkü gerçekten de keyif aldığın şeyle ilgili, merak ettiğin şeyle ilgili çok daha fazla araştırma yapabiliyorsun ve çok daha fazla bundan öğrenmek kazanabiliyorsun. Eğitim sistemi ise bizim Yani bizim çok fazla ilgi alanlarımızla alakalı değil. Belli müfredat var ve biz buna uymaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da uzun süre sonra sıkılmaya ve artık çok fazla ilgi duymadığımız için de derslerden kaçmaya başlayabiliyoruz. Oysa ilgi duyduğumuz, merak ettiğimiz konular olduğu zaman öğrenmeyi çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Dolayısıyla aslında M I T'nin bu oluşturduğu şey de ilgi duyduğunuz şeyi odağa almak, bununla ilgili projeler yapmak. Çünkü aslında öğrenme her yerde ve her şeyden öğrenme şansımız var. Öğreneceğimiz çoğu beceriyi de ilgi duyduğumuz alanlarda çok daha kısa sürede öğrenebiliriz. Özellikle ilgi duyduğumuz alanları bilmek de bizim keşfetme alanımızı artırıyor. Çünkü ilgi duyduğumuz alanlarda çok daha fazla keşfetmeye meyil ediyoruz. Ve bu da bizi çok fazla besliyor. Dördüncüsü ise oynamaktı. Ve oynamak aslında bir şeyi eğlenceli kılmak ve oynamak için de vakit yaratmak. Yani aslında biraz öğrenmeyle oynamak ya da öğrenmeyle dans etmek, keyif almak, ondan içerisindeki her şeyi oyuna dönüştürmek ve oyun içerisinde bir şey denemek, yanılmak, yanıldıkça tekrardan denemek, tekrardan gelişmek. Çünkü oyunları çocukluğumuzdan beri aslında sosyal becerimizi geliştirmek ve kendimiz bir şey öğrenmek için yapıyoruz. Bir süre sonra okulla beraber bunu bırakıyoruz. Ama oynamak dediğimiz şey aslında bizim bir şey kurduğumuz, simülasyonu geliştirdiğimiz, hatamızı gördüğümüz, o hatadan ders alıp tekrardan oyuna girerek tekrardan onu değiştirdiğimiz ve geliştirdiğimiz bir şey. Ve her seferinde oyunlar birbirinden farklı başlıyor. Özellikle mesela oynamak deyince bunu iki şekilde alabiliriz. Kapalı alanlarda oynamak, okul gibi, ev gibi alanlar ya da gerçekten dışarıda oyun parklarında oynamak, eğlenmek diyebiliriz. Dışarıda kurduğumuz oyunlar diyebiliriz. Kapalı oyun alanları biraz daha kısıtlayıcı. Yapmaya çalıştığımız şeylerin önüne geçebilen şeylerle donatılmış durumda. Oysa açık oyun alanları çok daha fazla özgürlükçü, bir şeylerin çok daha fazla hayal gücüyle beraber hareket edebildiğimiz, yapabildiğimiz şeyler. Bunun içerisinde mesela bir de teknolojiyi koyduğumuzda da aslında Kısıtlayıcı alanları da belki de özgürlükçü ve geniş bir alana çevirebiliriz. Dolayısıyla aslında oyunlarla oynamak, teknolojik araçları kullanarak merak duyduğumuz ve heyecan duyduğumuz şeyleri yapmaya başlayarak, hayal ettiğimiz şeyi somutlaştırmak, geliştirmek, bunu paylaşmak, akranlarımızla beraber geliştirmek üzerine birlikte oynamak aslında çok daha fazla bize gelişim alanı sunabiliyor. Bu bölümde sizlerle yaratıcı öğrenmenin dört adımını paylaştım. Umarım bu sizin için yararlı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.